Ne oluyor lan? Kendi kendine vites mi atıyorsun sen? Summertime. Tamam, ben sizi bindireceğim durağı buldum. İçmelerde bir durak var, son durak.
Belki bilmem ya.
Ya binmek isterseniz orada pazarlık yaparız zaten.
Ya bir şey nerede ya? Şeyler nerede?
<laughs> Şelale mi? Turgut Şelalesi mi? Selimiye tarafında o ya. Yani otuz kilometre falan. Fazlası vardır. <laughs> Dayım şelaleye gidecekti, vazgeçti.
Şelale?
Turgut Şelalesi var benim bildiğim. O da Selimiye'yi geçince ya.
Oğlum ya.
Dayımın hayalleriyle oynamışlar. Buralarda şelale var demişler. Ümitlendirmişler.
Çok pardon, bekletiyorum ya.
Strava otomatik hesabınızı tanımadı mı ya? Google'la giriş yapsanıza.
Ee, şifreyi almadı ya.
Şifre, ben de hiç şifreye girmiyorum ki. Google Play, aman Gmail hesabımla giriş yapıyorum. Soruyor ya ilk başta.
Burada mı?
Evet. Google'la giriş yap diyeyim. Zaten açık değil mi Google? Ha, seçin hangi hesapsa.
Herhalde.
Şakadan açılıyor. Ben her yerde öyle açıyorum. Tablet, aman telefon, masaüstü. G P S açarsanız Erdinç is comeback falan diyecek. Uzun zaman sonra ilk aktivite beğenmeyecek, önüme atacak biraz da.
Aa, benim bir başka ekran hesabım var acaba?
Çok güzel. Başarılı. <laughs> O bende yok. İkincisi bende yok. <laughs>
Aa evet. Öbür Gmail'de açmam lazım. O zaman logout direkt.
Summertime.
Evet, şimdi oldu.
O zaman
Gece yürüyüşü yapmışsın.
evet, otogardan gelirken.
Mesaj atmışsın. üç yıl önce bugün. Ha.
At şimdi.
yirmi dört Şubat'ta. Hala.
Hoş geldiniz Strava'ya.
Stop. Ne biçim?
Bicycle.
Ne biçim?
Ek, konumu açmayı soruyor galiba. Kullanırken falan seç mekan. Bisiklet seçin.
Görüyorum
Ha, zaten seçilmiş, right. Start. Konum açıksa tamam. Hadi gidelim. Önden siz.
İçmeye kadar bırakırız. Sonra dönersin.
Olur olur olur. Vaktim olursa turunç yokuşunu alırım. Vaktim olmazsa dönerim.
Buradan mı buradan mı?
Buradan buradan ya. Turistik olsun. Hadi ya. İşe bak. <laughs> Summertime. Summertime. Zizu zizu zuzu. La ta ta ra ti ta ta ra ti ra ra ram. Ram bam ba bam bam. Summertime. Zizu zizu zuzu. Kolay gelsin.
Turistler henüz şehri basmadı. Sakin hali.
Yine bayağı var ya.
Yok be.
Bu aya göre Mayıs ayında.
Nüfusları çok az şu an. Summertime. Sizde sürmek keyif ya.
Evet ya, birlikte sürdüğün zaman daha şey, şey geçiyor. Hızlı geçiyor.
Ben bu, bu duygunun çok yabancısıyım.
Yormuyor.
Benim Strava'da beş yüz bir tane kayıtlı sürüşüm vardı en son. üç tanesi arkadaşlarımlaydı. dört yüz doksan sekizi tekti. <laughs> Bu beş yüz ikinci sürüşse. <laughs> Kolay gelsin.
İyi sürmüşsün ama ya.
Ama şey, yürüyüşler de aktiviteden sayılıyor.
From Africa. They are single flight.
Mesela otogardan dün gelirken aktiviteyi açtım ben. <laughs> Sürüş değil ama iki buçuk kilometre mesafe. Ben buraya şey gözüyle bakıyorum. Bisikletçinin cenneti burası. Fethiye burası.
Burası daha güzel.
Fethiye daha iyi gibi geliyor bana. Oradaki sürüşleri de takip ediyorum hep. Yarımada turu falan var orada ya. Bir de çok ciddi tepeler var orada da. Bence Fethiye buradan daha şeyli. Daha alternatifli sürüş anlamında. Sorry.
Şey vardı. Çamlık tarafı falan vardı.
Çamlı'ya giderken bir kere lastiğimi patlattım. Bir daha yola girmedim. <laughs> Daha bisiklete giderken. Elma yiyordum. Avel avel etrafa bakıyordum. Cam girdi arka tekere. Yanımda yama yok. Hiçbir şey yok. İç lastik yok. Bisikleti elime aldım. Köyün bisikletçisini arıyorum. Varmış. Kleopatra plajına mı ne yakındım sanki. Oraya gittim. Orada sordum. Tarif ettiler şurada diye. Elimde bisikletle üç dört kilometre yürüdüm. Köyün bisikletçisini buldum. Adam yamayı yaptı, geri döndüm artık Marmaris'e. Ama gideceğim. Okluk koyu falan çok güzel diyorlar. Russo bana şey yaptı, tavsiye etti. Okluğa git dedi. Ama Okluk'ta hava beş derece fark ediyor dedi. Serin oluyormuş orası. Nedense.
Ben bir kere yapmıştım oradan. Çamlığa doğru gidip dolanmıştım. Köylerin arasından gittim gelmiştim.
Ben sırf bisikletçiler geçti ya, o yüzden yapmayı düşünüyorum orayı. Buradan şeye Gökbel'i tırmanacağım. Gökbel'den Okluğa sapacağım. Bisikletçilerin geldiği rotadan Marmaris'e geri gireceğim. Asparan tarafından. Asparan'ı da bir kere kullandım ben.
Tersten yine dolaştım ben orayı.
Nasıl?
Tersten yine dolaştım. O gidip bu taraftan gelip arkadan çıkmak istiyordum, onu yapamadım.
Ha, ben onu bir kere yaptım. Turunç yolu tamirattaydı. Taşıma suyu taşıyorlardı. Yani yolu açıp taşıma suyu projesi için asfaltı şey yapmışlardı. Turunç yolu kapalıyken ben o ay on kere falan çıkmışımdır.
Bu arada orada şelale varmış. Belki adamın soruyor olabilir bize.
Ne varmış?
Şelale.
Nerede?
O şeyde tam buradan içeriye giriyorsun ya Asparan'a doğru.
Yok be, oraya gidemez ki tek başına. Va orada su sesi duydum da ben şelale görmedim ya. Şelale yok orada.
Var ya.
Büyük değildir ya. Küçük şelaleyi kim ne yapsın ya?
Şey yani. Ne günde bir de bu kendine havuzu falan var.
Bilmiyorum valla. Sorsun dayım birkaç kişiye daha ya. What I think, what I looking for? Summertime. Neredeyse tam burada uyarmışlardı beni. Böyle zabit, zabıtalar. Motorluydu ama. Summertime. Anıl nerede acaba ya?
Lan Anıl. Jesus diyoruz. Mesela burası ara durak. Solumuz ara durak.
Ha.
<clears throat>
Vay be. Bayağı dolmuş gibi.
Tabii canım. <laughs> Çünkü her duraktan binmek isteyen oluyor.
Dolmuş dolmuş.
Düşünün, adamın yürüyesi yok. Çocuk arabası var falan. Ailesiyle. Deniz taşımacılığı yapmak istiyor. Deniz taşıtıyla gitmek istiyor. Taşımacılık doğru değil. Summertime. Zaza zizu zuzu. Para pa para para pira bam bam. Bara bam bara bara pira bam bam. Pa pa para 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 pira bam bam. Pa pam pi pam pa para pam pim pam bam ba pam bam bara bam bam. Tipe bak ya. Summertime. Zizu zizu zuzu. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ya?
Ne güzel ya. Sıcak da değil, soğuk da değil.
Marmaris'e ilk geldiğimde böyle yol üzerinde bir çay içtim. Orayı bir daha bulamadım ya.
Kafe kapanmıştır. Ne?
Oteli falan mı kattılar acaba? Küçük bir yer.
Ben o yol üzerinde hiçbir yere oturmadım. Summertime. Şurada çok güzel yeni bir konsept ayna koydular. Orada kendi fotoğrafınızı çekebilirsiniz bisikletle. İki kişi de çekilebiliriz. Sağda şu otelin girişi.
Tempo iyi mi? Ben öyle sallana sallana gidiyorum.
Ne iyi mi?
Tempo.
Tempo, tempo ile işimiz yok ya. Gezmek için dışarıdayız. <laughs> Şu ağaç var ya, soldaki ilk ağaç. Orada duralım. Heh, sağa bakın. Sağda ayna.
Onun da yani.
He, boy aynası gibi bir şey.
Normal aynen.
Normal ayna ama hani fotoğraf falan çekeceksiniz. Şöyle yaparsak ikimiz çıkarız. Çekmek için yan yana gelmemiz gerekiyor.
Telefonu çıkar.
Ha, telefonla çekecekseniz telefonla da çekebilirsiniz.
Dur ben alıyorum.
<laughs> Nereye bakacaksın? Tek başınıza da çekilebilirsiniz. Bu bisikletle de çekilebilirsiniz. Fotoğraf fotoğraftır ya. Önemli değil nasıl oldu. Zaten şu an videoya alıyor ya. Tek de çekilebilirsiniz.
Yok.
Tamam. Devam mı?
Yeter.
Kolay gelsin. Summertime. Summertime. Turistleri şu açıdan seviyorum. Kafa selam falan verince tebessüm ediyorlar. Yerlerde o yok pek.
Bu bana niye selam verdi falan.
Heh.
Sorgu, sorguluyorlar.
Muhtemelen, muhtemelen.
Ee, Yunus Parkı'nı kaldırdılar herhalde.
Yürüyüş parkı mı?
Yunus.
Ha, Yunus, aa evet, Doplin gitti.
Yunus mu?
Geçen sene gitti. Doplin'i bir şeye taşıdılar, içmelerin sonuna. Sonra oradan da kaldırdılar.
Ne?
Ben sevmiyordum zaten onu. Hiç Yunus olduğunu da görmemiştim içinde. Hayvanlara eziyet gibi geliyordu bana.
Aynen öyle.
Muhtemelen ziyaretçisi de yoktu. O açıdan iyi oldu ya. Hayvanları saldılarsa iyi. Salmayıp başka yere götürüp orada hala oyun, oyuncak gibi kullanıyorlarsa kötü. Yunus bile olsan esaret içindesin ya.
Tatili bırak.
<laughs> Summertime. Erdinç Bey, şimdi siz gidecekseniz ben kamerayı kapatayım, şarjı olsun. Kamerayla birlikte göndereyim sizi.
Olur.
Gideceksiniz değil mi?
Rezilliğimi çekeyim istiyorsun.
Yok ya, rezillik değil. İstediğiniz zaman açın, kayda girin. İster göğüsten, ister elinize alın.
Olur.
O zaman durduruyorum ben kaydı şurada. Kapıdan geçerken.
Sen bilirsin. Bana bırakın. Ama işte
Aman hayır, aman. Mesela onunla yola çok rahat inebiliyorum. Bununla oraya inemiyorum. Şey zarar görmesin diye.
Tabii.
Arkadaş beni o konularda uyardı.
Kötü acıyor insan ya. Üzülüyor.
Allah'tan bunun jantları ve akortu iyiymiş. O yüzden kolay kolay bozulmuyor. Diğer normal yol bisikleti jantların akorları daha kolay bozuluyormuş.
Hoş geldiniz. Biraz ben yer biraz.
Summertime. Kolay gelsin. Kapatacağım. Şu inişi çok seviyorum. İnişten şey yapayım. Eyvah hortum. Aman aman. Kolay gelsin. Ben yıllar yılı buradan geçmedim. Buranın başı, <clears throat> başına kadar geliyordum. Yol olduğunu bilmiyordum. Geri dönüyordum. Bir yıl falan, bir buçuk yıl geçmedim burada. Sonra dediler bu yol, bu yol İçmeler'e gidiyor.
Birlikte geçmiştik ya.
Ama işte ne zaman geçtik mesela o. Ben Orçun Bey'in evindeyken falan, pansiyondayken hiç buralardan geçmiyordum. Sonra bizim bir çalışanın buradan geçip evine falan gittiğini duydum. Tamam dedim, geçmem lazım. Zaten abar, mübalağasız bir sekiz yüz kere falan geçmişimdir ben burada. Allah'tan Strava'da o gibi şeyler görünüyor. Son doksan gün içerisinde iki yüz kırk kere geçtim falan diyor orada.
Ben öndeki kez geçtim abi.
Ben önden gidiyorum.
Bu
Sorry. Left side. Bir tanesi gidiyor.
Taşlar, çukurlar var. Ben oraya çok hızlı girdim. Zangır zungur. <laughs>
Dönüşte belki Turunç'tan atlayabiliriz.
Aa, o da var. O da mantıklı. Ama Turunç'ta yüksek fiyat verirlerse ödemek zorunda kalabilirsiniz. <laughs>
O zaman binelim.
Bakacak adam Turunca seni beş yüze atarım. <laughs> Ya affedersiniz, içmelere. Yok. Merkeze seni beş yüze atarım falan. Ama orada şey diyebilirsiniz. Biz konuştuk üç yüz dediler. <laughs>
Ama öbür taraftan öyle demediler.
Kayıt burada durur. Sonrası sizde.